Işın Karaca, Cenk Eren, Demet Akalın.
Cenk Eren.
dört beş kişi kalkıp da bütün sanat camiası adına konuşamazlar. Böyle bir hakkı kimse vermiyor onlara.
Çok ağlamalarına gerek yok.
İnsanlar ekmek bulamıyorken bizi dinlemeye nasıl gelecekler? Pardon, ben bu durumu anlamıyorum. Yani virüs gitti de biz mi bilmiyoruz?
O kadar sanatçı da zaten Demet gibi, Cenk gibi düşünüyor.
Çıkın kimse bir şey demiyor.
Ne düğünün, ne eğlencenin, ne sahnenin zamanı değil.
Ben dün akşam Cenk'le on beş dakika sohbet ettim.
Bu ne vicdana sığar ne hiç hiçbir yere sığmaz.
Ağlamayın, ayıp.
Bir de Cenk Eren'in
Şimdi Bendeniz'in fikrine katılıyorum, cümlelerine katılmıyorum. Kudurmak diye bir şey olmaz.
yani üslubuna katılmıyorsun.
Kaba bir kelime, üslubuna katılmıyorum. Cenk Eren e, medeni bir şekilde de iade etmiş kendisine. Şimdi olay nereden patladı? Gazeteci arkadaşımız Tülay Demir bir haber yaptı.
Evet.
Bu e, FaceTime'de yapılan bir röportaj. Işın Karaca, Cenk Eren, Demet Akalın.
Cenk Eren.
Açıklamaları var hepsinin. Demet Akalın diyor ki, ben diyor vergi de, vergimi de ödeyemedim diyor. Çalışmam lazım diyor. Kuaförler açıldı diyor. Üçünün de ortak görüşü. Kuaförler açıldı, güzellik merkezleri açıldı. Biz de açılalım ama biz de müzik yapalım derken sığındıkları müzisyenler aç kaldı. Müzisyenlerimiz iş yapsın, ekmek yesin anlamında geliyor. Burada müzisyenlerin arkasına sığınmalarını kabul etmiyorum sadece.
Evet.
Onlar çok iyi paralar kazanıyorlar, kazandılar. Müzisyenleri aç kalmasın, müzisyenlerine destek olsunlar. Bugünlerde özellikle bravo, Ebru Gündeş mesela müzisyenlerin maaşlarını ödüyor.
Mesela Ebru Gündeş'e haber yapmıştık biliyorsunuz.
Siz de ödeyin, ödeyebilirsiniz. Yarısını ödeyin. İhtiyacı olana hepimiz yardımcı oluyoruz olduğu kadar. Ama müzisyenlerin arkasına sığınıp bu sektörden üç yüz bin kişi ekmek yiyor diyorsa, evet doğru, üç yüz bin kişi ekmek yiyor. Sektör normale dönsün. Belli kurallar çerçevesinde açılsın. Ama yaptığınız müzik beş yüz kişilik yerde iki yüz kişiyle ikişer metre, birer buçuk metre aralıklarla eğlenilecek bir ortam değil.
Eğlence dediğin dip dibe olur abi.
Evet.
Heh.
Evet.
Bunun adı eğlence olmaz. Konser diyeceksin. Konser işte açık hava.
Ya buna da eğlence olmaz değil. Halayı bile artık mesafeyle çekiyorsun.
E, açık, açık hava.
Evet, sosyal mesafe <laughs> çubuklarla.
Açık havada insanlar dirsek dirseğe oturuyorlar.
Böylesi güzel. Açık havada sen birer buçuk metre arayla insan koy, oraya bin kişi sığar, o bin kişi göze görünmez.
Yarı yarıya. Yarı yarıya.
Sen müziğini yapsan aynı keyfi alamazsın.
Evet.
Zaten birer buçuk metre aralıkla bin kişinin olduğu açık havada da sen müzik yapma.
Evet.
Tamamen normale dönelim. Tabii ki işinizi yapın.
Bir de Salih Bey bu röportaj çıktığında ben sosyal medyadaki geri bildirimlere de baktım. Çok ciddi birçok insan, sadece ben, bendeniz değil, inanılmaz tepki verdi. Dediler ki ay biz size para verelim ya dediler.
Ya ben Deniz diyorsunuz da tamam doksanlarda ben Deniz, ben Deniz'di yani Bendeniz yatsın kalksın Polat Yağcı'ya dua etsin yani.
Hani bu kadar mı zor durumda kaldınız filan.
Evet.
Bendeniz bir senedir neredeydi?
Evet. Yoktu.
Neredeydi Bendeniz?
Çekmişti kendine.
Tamam ben de Bendeniz'in şarkılarıyla büyüdüm ama yani e, e, yani benim yerimde de sahneye çıktı ama Bendeniz'de ne ses kalmış ne bir şey kalmış artık yani sahneyi bitiremiyor.
Kardeşim.
Oradan gelip bu taraflara yani tuzu kuru bilmiyorum durumu nasıl, tuzu kuru mu iyi mi? Yani zaten benim ekibim diyor beş kişiyle sahneye çıkıyor zaten. Yani bunlar kadar e, büyük bir ekip olduğunu da zannetmiyorum. Bendeniz bu kadar senedir neredeydin zaten?
Şimdi bak, e, bendeniz bu söylemleri yapmasa daha kibar kelimelerle ben eleştirecektim.
Abi niye Bendeniz diyoruz?
Anlatabiliyor muyum demek istediğimi?
Ben size demek istediğim o kadar sanatçı var. Niye Bendeniz?
O kadar sanatçı da zaten Demet gibi, Cenk gibi düşünüyor.
Çıkıyor kimse bir şey demiyor.
O kadar sanatçı. Konuşabilecek, o değerdeki kale alabileceğin insan sayısı da yine aynı fikirde. Bir an önce açılsın. Evet açılsın.
Demet Akalın geçinemiyorum dedi mesela.
Sağlıklı yok.
Siz geçen hafta burada onu eleştirmiştiniz ya o pırlanta hikayesiyle ilgili.
Ben
Ya onun geçinemiyorum demesine ne diyorsunuz Salih Bey?
arkadaşlar Cenk Eren ben geçiniyorum. üç beş sene daha idare ederim diyor. Orada ay olarak girmiş. Ben dün akşam Cenk'le on beş dakika sohbet ettim. üç beş yıl dedim abi diyor. Cenk Eren'in ben size söyleyeyim sahnesi ekstrası İstanbul içinde yirmi beş ile yirmi beş ile elli beş arası değişir.
Ne yirmi beş ya? Bence yirmi beşe çıkarıyorsan bir bu akşam bize de çıksın.
Bak ne diyorum? İstanbul için yirmi beş ile peki.
kırk bin liradan aşağı İstanbul içinde kırk bin liradan aşağı çıkaramazsın.
Peki. Peki. kırk bin. Demet Akalın'ı kaç paraya çıkarırsın?
altmış bin liraya şeysiz, e, orkestrası çıkarırsın.
Ee, orkestralı
Orkestrasız. Orkestralı e, minimum yüz yirmi falan.
yüz yirmi. doksan bine de bağlarım ben. Dostlarım var. Menajerler. yüz bin, yüz on bin dediler de şu anda doksana da razılar.
Ha, değil mi? O fiyatlardaymış yani.
Araştırdım. yüz bin lira. Şimdi bak. kırk bin liraya bak.
Ama bir de bunlar şeysiz çıkıyorlar ya abi. Bir de e, orkestrasız şey yapıyorlar ya, D J'li çıkıyorlar bu poplar, popçular.
Playback, playback.
Canlısı yüz yirmi, playback'i doksan. Ben fiyatlarını biliyorum.
Ha arada o kadar mı oynuyor?
Evet.
Yok canım o kadar değil, yarı yarıya oynar ya.
Şu saatte oynar. Normal fiyatlarını söylüyorum. Artık bu saatten sonra, artık bu saatten sonra
Yok abi bizim sanatçılarımız yine yine şey yapmıyorlar abi. Bence bu burada sanatçıların suçu yok abi. Bunları bu şekilde yönlendiren menajerlerin suçu var abi.
bak ben başka bir noktaya gelmek istiyorum. doksan yüz bin liraya sahne alan Demet Akalın geçen senenin şampiyonuyum diyor.
Tamam ne kadarı ama ona kalıyor.
Gururla. Gururla.
Ne kadar ona kalıyor?
Oraya gelme. kırk bin liraya çıkan Cenk Eren biz üç beş sene daha idare ederiz diyor.
E Cenk, Cenk demek ki e, Cenk demek ki yatırım yapmış, kendini e, güvence altına almış.
üç beş ay olsun orası.
Bunu yapmış, bunu yapmış.
Doğruyu söylüyor, doğruyu söylüyor.
Olabilir yani.
İnsanların birkaç ayda bir, bazı insanlarımızın bir senede kazanacağı parayı üç saatte kazanıyor bu arkadaşlarımız. Bu paranın yarısı kalsın onlara.
Allah daha çok versin abi, gözümüz yok.
Allah daha çok versin. Demet Akalın'ın yarısı kadar kazanan Cenk Eren üç beş ay daha idare ederiz diyor.
Yıl.
Yıl.
Bana akşam yıl dedi. Gazetede ay çıkmış ya da bizim yayınımızda ay çıktı. üç ay ya da üç yıl hiç fark etmiyor şu anda. üç ay sonra zaten normale döneceğiz inşallah. İdare ederiz diyor. Müzisyenlere yazık diyor. Onlara bir çözüm bulalım diyor. Demet Akalın ne diyor? Ben evimi geçindiremiyorum.
Çalışanlar çok galiba abi.
İki katı kazanıyorsun Cenk'ten.
Tamam belki çalışanları çok, masrafı çok belki. Cenk tek başına evli değil, barklı değil, tek başına yaşayan biri.
Tasarrufa geç.
Ya bir de hep öyle değil mi?
Lüksünden kıs.
Evet, bütçe öyle değil midir? Yani siz bir şey kazanırsınız ama dünya kadar harcarsanız olmaz.
Yani dünya kadar harcama dönemi değil. Tasarruf dönemi. Biraz tasarrufa git kardeşim. Bu kadar e, yani sarayda oturma, villada oturma. Daha mütevazi bir eve geç. Ev kira değil zaten, kendi evin. Allah daha çok versin. On tane hizmetçin olmasın, bir tane olsun. Anlatabiliyor muyum?
Sonuç olarak ne diyorsun Salih abi?
Çok ağlamalarına gerek yok.
Yani burada burada bendenizi mi haklı buluyorsun?
Çok ağlamalarına gerek yok.
Ben Deniz'e Cenk Eren.
Sosyal medya, medyalarından da kazanıyorlar. YouTube'larından da kazanıyorlar. Reklamdan da kazanıyorlar. Sahneden de kazanıyorlar. Allah daha çok versin. Paralarında gözümüz yok. Ama tavuk su içer, Allah'a bakar. Biraz dürüst olmak lazım. Biraz kanaatkar olmak lazım. İnsanlar asgari ücretle geçinirken, geçim savaşı vermeye çalışırken bu paraları kazanıp da ben geçinemiyorum, kuaförler açıldı, biz de açılalım demek biraz abes.
Ya Salih abi bir de şu açıdan bak, sanatçılar, sanatçılar bu paraları istiyorlar ama sanatçılar bu paraları istiyorlar ama veren yok.
Biraz abes.
Yani bir de. Yani on kişi, on kişiden beşi veriyordur, altısı veriyordur.
Vallahi
E, bu rakamlar bu rakamlar değil hep yani.
ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Yani vitrindeki rakamlar evet bunlar. Ama bu rakamlar vitrindeki sadece vitrinde yani.
Sen de ben de çok iyi biliyoruz. Bu virüs belası başımıza gelmeden önceki rakamlardan bahsediyoruz. Daha sembolik kullandık rakamları. Rakamları yaz ayında çok daha üstüne katlanarak gidiyor. Çünkü yazlık yerlerde açılıyor. Bunun Kıbrıs'ı var, bilmem nesi var. Arz talep dengesi ters dönünce fiyatlar artıyor. Böyle gidiyor. Bu fiyatlar da oraya giden müşterinin sırtına biniyordu. Şimdi sosyal mesafe. iki yüz kişilik restorana yüz kişi al diyor. iki yüz kişilik müzikli yere de yüz kişi al diyecek. O yüz kişiye müzik yaptığın zaman aynı fiyatı veremezsin. Bu sohbette de yarı fiyatına çıkalım diyorlar, razılar.
İnşallah.
Evet.
Mantıklı.
Abi yarı fiyatı bile onları krallar gibi yaşatıp ağlamayın arkadaşlar.
Şimdi evet, Feridun Bey, bir de Cenk Eren'in açıklamasında şöyle bir şey vardı, onu soracağım bu konuyu kapatmadan önce.
Ağlamayın. Ayıp.
Diyor ki Bendeniz'e, senin bu kadar kötü kalpli olduğunu bilmiyordum diyor. Kötü kalpli demesine ne diyorsunuz?
Bence kötü kalpli biri değil bendeniz. Bendeniz biraz daha e, kendini bu camiadan veya işte doksanlı yılların starı olarak gördüğü için, bu camiadan kendini çok soyutladığı için ve uzun sürede ara, ara verdiği için ve uzaklaştığı için o hala doksanlarda olduğunu zannediyor.
Yani kısacası güncelleme.
Evet.
Değerini bulamadı. Kendi hatalarından dolayı.
Muhteşem bir yorum, muhteşem bir ses ama dediği gibi. Ama olsun yani e, Polat'a helal olsun, tebrikler.
İnşallah kaldığı yerden.
Bunun gibi iki proje yaptı. Onlardan birisi de bendenizdi. Muhteşem oldu. Yani bu, bu kışa gitmediği kadar, e, doksanlarda gitmediği kadar ekstra gitti.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim. Birçok sanatçı Polat'a teşekkür etsin. Son e, on yılın efsane yapımcısı ve e, organizatörü.
Proje adamı, proje ama, proje adamı.
Organizatörü.
İyi proje yapıyor.
İyi proje yapıyor, iyi pazarlıyor. E, bu sektörün nabzını elinde tutuyor.
Evet, geçelim.
Tebrik etmek lazım. Fiyatların artması bile Polat'ın başarısından kaynaklanıyor.
Evet. Ve diğer
Ben